Merhabalar, bugün sizlere Lev Nikolayevich Tolstoy hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Rus yazar Lev Nikolayevich Tolstoy 9 Eylül 1828'de zengin ve asil bir ailenin çocuğu olarak Rusya'nın Tula şehrinde Yasnaya Polyana isimli konakta dünyaya gelmiştir. Çok küçük yaşlarında önce annesini sonra babasını kaybetti, yakınlarının elinde büyüdü. 19 yaşına gelen Lev Tolstoy ilk eseri olan Çocukluğu bu sıralarda yazdı. Bir süre sonra orduya girdi, Kafkasya'ya gitti. Kafkas halkının yoksulluk dolu yaşayışlarını ele aldığı izlenimlerle ilk gerçekçi hikayelerini yazdı. 1854'te Kırım Savaşı'na subay olarak katıldı. Sonra askerlikten ayrılıp Petersburg'a gitti. Batı Avrupa ülkelerinde uzun bir gezintiye çıktı, Almanya, Fransa ve İsviçre'de dolaştı. Yurduna dönüşünde yine Yasnaya Polyana'ya yerleşti. Asalet ünvanlarından, lüksten sıkılıyordu. Köyünde bir okul kurdu. Bu okul öğrenim ve eğitim bakımından yepyeni bir kurumdu. Eserlerinden en kuvvetli olan iki romanı Savaş ve Barış ve Anna Karenina'yı bu dönemde yazdı. Karısı eserlerini yazmasında en büyük yardımcısıydı. Aradan bir süre geçince yeniden bu sefer eskilerden daha şiddetli bir moral çöküntüsüne uğradı. Bütün servetini köylülere dağıttı. Her haliyle onlar gibi yaşamaya başladı. Kaba saba giyiniyor, giydiği her elbiseyi kendisi dikiyordu. Değişmeyen tek tarafı bıkıp usanmadan yazmasıydı. Kreutzer Sonat, Efendi ile Uşak, Karanlıkların Gücü, İman Nedir, İnciler, Kilise ve Devlet, İtiraflarım hep bu yılların ürünleridir. Eserlerinde insanlığın çeşitli meselelerine değinen Tolstoy'un dünya ölçüsünde bir sanat ve fikir değeri vardır. Kendi ülkesinin toplumsal siyaset çalkantılarını, halkının yaratılışını, yaşayışını büyük bir ustalıkla yansıtmıştır. Gerçekçi edebiyatın en büyük temsilcilerinden olduğu kadar bir filozof ve bir eğitimci olarak da ün kazanmıştır. Yukarıda sayılanların dışında Diriliş, Gençliğim, Çocukluk, Hacı Murat, Ayaklanış, Sergi Baba, Tanrı Bizim İçimizdedir, Kazaklar, Tesadüf, İki Süvari gibi eserleri vardır. Tolstoy ömrünün son yıllarını büsbütün derbeder bir şekilde gerçeklikten sonra bir küskünlük sonucunda evini bırakıp yollara düştü. 20 Kasım 1910'da Astapova tren istasyonunda ölü olarak bulundu. Ölümüne zatürrenin sebep olduğu bilinmektedir. 82 yaşında vefat eden Tolstoy birçok kez büyük sıkıntılar yaşamıştır. Marksizm'den etkilenerek oluşturduğu mülkiyet konusundaki radikal fikirleri nedeniyle bütün servetini köylülere dağıttı. Hristiyan anarşizmini geliştirmeye çalıştığı Tanrı'nın Egemenliği İçinizdedir kitabıyla yeni bir Hristiyanlık akımı tanımlaması, Ortodoks Kilisesi tarafından aforoz edilmesine sebep oldu. Hayatı boyunca yaşamın nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalıştı. Eserlerinde bunu eksiksiz olarak yansıtmayı hedef edinmiş en büyük Rus yazarlarından birisi olarak edebiyat ve dünya tarihindeki yerini aldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.